Bugün Süper Lig ve Bundesliga takımlarını emperyalizm modunda kapıştırıyoruz. Bakalım en sona kalıp zafere ulaşan takımımız hangisi olacak? Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Bugün yine çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Devam etmeden önce hemen konseptimizi anlatalım. Gördüğünüz gibi Türkiye haritasına Süper Lig'in ve Bundesliga'nın ilk on sırasında bulunan toplam yirmi takımı yerleştirdik. Aynı şekilde bu takımlarımız burada bulunan çarkta da yer alıyor. Çarkı bir kez çevirdiğimizde çıkan takım saldırmaya hak kazanacak. Saldıracağı yönü ise burada bulunan ok ile belirleyeceğiz. Bu saldırıdan galip gelen taraf hem rakibinin topraklarını hem de en yüksek reytingli iki oyuncusunu kadrosuna katacak. Burada gerçekten çok başa baş bir mücadele var arkadaşlar. Güçlü rakiplerimiz arasında Bayern Münih'i, Borussia Dortmund'u ve Leverkusen'i sayabiliriz. Ama onun dışında bence diğer bütün takımlara gücümüz yeter diye düşünüyorum. İşimiz yine de hiç kolay değil. Bakalım sonuçlar nasıl olacak? Şimdi sözü fazla uzatmadan hemen ilk tur için çarkımızı çevirelim. Bakalım hangi takım gelecek. Çark dönüyor. Gelen ekibimiz Frankfurt mu Dortmund mu? Tam ortada ama Frankfurt çıktı. Frankfurt'un olası rakipleri arasında Galatasaray, Beşiktaş ve Başakşehir'de bulunuyor. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Okumuzu da çevirdik. Gelen yön sol aşağısı. Ve o bölgede bulunan takım Galatasaray. İnanılmaz bir maçla başlıyoruz gerçekten. Ve ilk maçta Galatasaray Frankfurt'a karşı ilk on birimize Bayern Münih'ten transfer ettiğimiz Leroy Sané'yi de ekledik. O yüzden takımımıza favori diyebiliriz arkadaşlar. Kadro üstünlüğü kesinlikle bizden yana. Yine de F C yirmi beş oyununda her an her şey olabilir. Bakalım neler olacak. Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan iki bir ile Galatasaray. Leroy Sané de golünü atmış. Burada ilk golümüz de Victor Osimhen'den geliyor. Frankfurt'un golünü de Can Uzun atmış ama işe yaramıyor. Rahat bir galibiyetle başlamış olduk. Şimdi Frankfurt'tan iki oyuncuyu Galatasaray'a transfer edeceğiz arkadaşlar. Ama burada sizin de daha önceden sıklıkla söylediğiniz gibi eksik mevkilere göre yapacağız transferleri. Örneğin seksen bir reytingli bir stoper var abi. Bunu hemen Galatasaray'a transfer edelim. Onun dışında seksen iki reytinglik Trapp'i de Galatasaray'a transfer ettik. Muslera yerine ilk on bire ekleriz. Bu galibiyetle birlikte Galatasaray Beşiktaş'ı artık direkt olarak komşu oldu. Devam etmeden önce bu videoya çok büyük emek verdik arkadaşlar. Yalnızca on saniyenizi ayırıp kanala abone olursanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Ayrıca hype puanı da verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ve Frankfurt'u çarkımızdan sildik. İlk takımımız elendi arkadaşlar. Bakalım bu defa hangi ekip gelecek. Çarkımız dönüyor. Gelen takımımız Samsun mu Beşiktaş mı? Tam ortada ama yine Samsunspor çıktı. Samsunspor'un da olası rakipleri arasında Fenerbahçe, Leverkusen, Beşiktaş ve Trabzonspor bulunuyor. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Okumuzu çevirdik. Direkt olarak aşağısı geldi. Ve o bölgede bulunan takım Bayer Leverkusen.
Zor bir maça çıkacağız ve Samsunspor Bayer Leverkusen'e karşı işimiz gerçekten çok zor ama F C yirmi beş oyununda her an her şey olabilir arkadaşlar. Daha önce birçok sürpriz yaşamıştık. Bakalım bu defa neler olacak. Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan üç bir ile Samsunspor. İnanılmaz bir sonuç gerçekten. Dimata gol atmış. Marius atıyor ikinci golümüzü. İlk gol de Holse'den geliyor. Çok zor bir rakibi elemiş olduk arkadaşlar. Bayer Leverkusen ikinci yarıda Tella ile golü buluyor ama işe yaramamış. Hiç beklediğim bir sonuç değildi. Samsunspor büyük bir zafere imza attı ve Leverkusen'in iki yıldız oyuncusu Florian Wirtz ve Jonathan Tah'ı da Samsunspor'a transfer etti. Samsunspor bu transferlerle bir anda favori konuma geldi ve topraklarını da bayağı bir genişleterek Göztepe, Mainz gibi takımlara da komşu oldular. Ve Bundesliga'nın favorilerinden Bayer Leverkusen'i de çarkımızdan sildik. Gerçekten ikide iki ile başladık. Bu bizim için çok iyi oldu arkadaşlar. Bakalım bu defa hangi takım gelecek. Çarkımızı çeviriyoruz. Gelen ekip Fenerbahçe mi Mönchengladbach mı? Yine ortada ama Mönchengladbach çıktı. Burada Mönchengladbach'ın tek komşusu Fenerbahçe olduğu için onlarla karşılaşacaklar. Ve rakip Mönchengladbach bizim için yine zor bir maç tabii ki de. Ama takımımıza favori diyebiliriz. Kadro üstünlüğü bizden yana. Bakalım neler olacak. Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan üç bir ile Fenerbahçe oldu. Yusuf En-Nesyri ve Dušan Tadić ikinci yarıda atmış. İlk yarıda da Kostić atıyor. Burada rahat bir galibiyet almış olduk. Mönchengladbach'ın ilk yarıda bulduğu gol işe yaramamış. Mönchengladbach'ta Fenerbahçe ilk on birine girebilecek bir oyuncu yok maalesef. Yine de en yüksek reytingli iki tane futbolcuyu transfer edeceğiz. Bu galibiyetin ardından Fenerbahçe Marmara bölgesinin tek hakimi oldu. Ve Mönchengladbach'ı da çarkımızdan sildik. Daha başlar başlamaz üç tane Bundesliga ekibi elendi abi. Gerçekten fırtına gibi girdik emperyalizme. Bakalım bu defa hangi takım gelecek? Çarkımızı çeviriyoruz. Gelen ekip Eyüp mü Başakşehir mi? Başakşehir oldu. Başakşehir'in de olası rakipleri arasında Borussia Dortmund, Bayern Münih, Galatasaray, Red Bull Leipzig bulunuyor. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Burası kritik, sağ taraf geldi. Okumuzu Başakşehir'in merkezine koyduğumuzda o bölgede Borussia Dortmund'un toprakları var. Ve rakip bu defa Borussia Dortmund. Şu ana kadar en zor maçımız olacak kesinlikle. İşimiz bayağı bir zor abi. Samsunspor'un yaptığını Başakşehir'in de yapması gerekiyor. Bakalım sonuç ne olacak? Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan iki bir ile Borussia Dortmund oldu. İlk mağlubiyetimizi aldık maalesef. Burada başa baş geçmiş maç. İlk yarıda bir sıfır öne geçmişler. Eşitliği yakalamışız ama ikinci yarıda yetmiş dördüncü dakikada kazanmışlar maçı. Bizim için talihsiz bir karşılaşma. Başakşehir'den Piatek ve Yusuf Sarı'yı da Borussia Dortmund'da transfer ettik ama ilk on bire girebilecek düzeyde değiller.
Bu galibiyetin ardından Borussia Dortmund direkt olarak Galatasaray'a da komşu oldu. Ve ilk defa bir Süper Lig takımını çarkımızdan sildik. Başakşehir maalesef elendi. Bakalım bu defa hangi takımımız gelecek? Çarkımız dönüyor. Gelen ekip Werder Bremen oldu. Werder Bremen'in olası rakipleri arasında Gaziantep F K, Galatasaray, Mainz ve Göztepe var. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Okumuz dönüyor, yukarısı geldi. Ve o bölgede bulunan takım ise Göztepe. Ve yine bir Süper Lig takımı Bundesliga takımına karşı işimiz yine çok zor. Kadro üstünlüğü onlardan yana diyebiliriz arkadaşlar. Burada bir sürpriz yapmamız lazım. Bakalım neler olacak. Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan dört bir ile Werder Bremen oldu. Burada farklı bir mağlubiyet aldık maalesef. İkinci yarıda iki gol atmışlar. Bizim tek golümüz de Romulo'dan gelmiş ama işe yaramıyor maalesef. Yine Göztepe'den de Romulo ve Matisis'i Werder Bremen'e transfer ettik ama ilk on bire girebilecek düzeyde değiller. Werder Bremen bu galibiyetin ardından Fenerbahçe'ye de komşu oldu. Ve Göztepe'yi de çarkımızdan sildik. Almanlar bir atak yaptı diyebiliriz arkadaşlar. Bakalım bu defa hangi ekibimiz gelecek. Çarkımız dönüyor. Gelen takım Red Bull Leipzig mi Mainz mı? Tam ortada Red Bull Leipzig çıktı. Onların da olası rakipleri arasında Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, Bayern Münih ve Borussia Dortmund var. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Okumuzu çevirdik, sağ aşağısı geldi. Ve o bölgede Bayern Münih'in toprakları var. İki Alman ekibi karşılaşacak. Ve Leipzig'in rakibi Bayern Münih. Bu bizim için iyi arkadaşlar. En azından bu turda bir Süper Lig takımı elenmeyecek. Bakalım sonuç ne olacak? Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan iki bir ile Bayern Münih oldu. Zor bir galibiyet almışlar abi. Geriden gelmişler. İlk yarıda Leipzig Xavi Simons ile öne geçmiş. Sonrasında kırmızı kart görmüşler. İkinci yarıda çevirmiş maçı Bayern Münih. Gerçekten Xavi Simons kırmızı kartı görmeseydi belki de Bayern Münih elenecekti. Red Bull Leipzig'ten Openda ve Xavi Simons'u da Bayern Münih'e transfer etti. Bu galibiyetin ardından Bayern Münih, Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor'a da komşu oldu. Ve Red Bull Leipzig'i de çarkımızdan sildik. Bir Bundesliga ekibi daha elendi. Bakalım bu defa hangi takım gelecek? Çarkımızı çevirdik. Gelen ekibimiz Borussia Dortmund oldu. Onların da olası rakipleri arasında Bayern Münih, Galatasaray ve Freiburg var. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Okumuz dönüyor, sol aşağısı geldi. Ve o bölgede bulunan takım ise Freiburg. Ve Borussia Dortmund Freiburg'a karşı kadro üstünlüğü Dortmund'dan yana diyebiliriz ama F C yirmi beş oyununda her an her şey olabilir. Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan altı üç ile Borussia Dortmund oldu. Çok rahat bir galibiyet almışlar. Oldukça da farklı bir skor. Adeyemi iki gol atmış, hatta üç gol atmış ikinci yarıda. Diğer goller de Bensebaini, Guirassy ve Nmecha'dan geliyor. Borussia Dortmund hiç zorlanmadan kazandı. Freiburg'un en yüksek reytingli iki oyuncusunu da Borussia Dortmund'a transfer etti. Bu galibiyetin ardından Dortmund Galatasaray ile olan Sınırını arttırdı ve Freiburg'u da çarkımızdan sildik. Bakalım bu defa hangi ekibimiz gelecek. Çarkımızı çevirdik. Gelen takım Eyüpspor oldu. Eyüp'ün de olası rakipleri Trabzonspor ve Stuttgart. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Okumuz dönüyor. Direkt olarak aşağısı geldi. Ve o bölgede bulunan takım ise Stuttgart. Ve Eyüp Stuttgart'a karşı kendi liglerinin iki üst sıraları zorlayan takımı karşılaşıyor. Kadro üstünlüğü tabii ki de Stuttgart'tan yana. Ama yine de her an her şey olabilir. Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan iki bir Eyüpspor oldu. Stuttgart'ı elemeyi başardık abi. Mehmet Yam ikinci yarıda iki gol atmış. Şov yapmış resmen. Stuttgart'ın ilk yarıda bulduğu gol işe yaramamış abi. Burada yine çok büyük bir başarıya imza attık gerçekten. Stuttgart'ın en yüksek reytingli iki oyuncusunu da Eyüpspor'a transfer etti. Bu galibiyetin ardından Eyüpspor Bayern Münih'e de komşu oldu. Takım sayımız da gitgide azalıyor. Süper Lig ekiplerinin üstünlüğü var diyebiliriz. Bakalım bu defa hangi ekibimiz gelecek. Çarkımız dönüyor. Gelen takım Trabzonspor. Onların da olası rakipleri arasında Samsun, Beşiktaş, Bayern Münih ve Eyüpspor var. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Okumuz dönüyor. Sol taraf geldi. Ve o bölgede bulunan takım Samsunspor ve Samsun Trabzon'a karşı Samsun'un ilk on birinde gördüğünüz gibi Florian Wirtz ve Jonathan Tah da var. O yüzden şansları yüksek abi. Bakalım neler olacak. İki Süper Lig ekibi, hatta iki Karadeniz ekibi karşılaşıyor. Maçı da Türk hakem yönetiyor. Şimdi simüle ediyoruz. Kazanan takım üç bir Trabzon oldu. İkinci yarıda iki gol birden bulmuş Trabzonspor. Burada yine başa baş bir mücadele ama kazanan Karadeniz ekibi Trabzonspor oldu. Samsun'un yıldız oyuncuları Florian Wirtz ve Jonathan Tah'ın sıradaki durakları ise Trabzon. Bu galibiyetin ardından Trabzon Fenerbahçe'ye de komşu durumda ve Samsunspor'u da çarkımızdan sildik. Bakalım bu defa hangi ekibimiz gelecek. Çarkımız dönüyor. Gelen takım Mainz sıfır beş oldu. Onların da olası rakipleri arasında Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzon var. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Okumuzu çevirdik. Sağ aşağısı geldi. Okumuzu Mainz'ın merkezine koyduğumuzda o bölgede Beşiktaş'ın toprakları var. Ve Beşiktaş da ilk maçına çıkıyor artık. Kadrolar çok denk. Hedefimiz mutlak galibiyet. Bakalım neler olacak. Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan bir sıfırla Beşiktaş oldu. Rafa Silva'nın tek golüyle kazanmayı başardık. Mainz'ı da eliyoruz abi. Bizim için gerçekten çok zor bir maçtı. Ama Beşiktaş ile ilk topraklarımızı ve oyuncularımızı almayı başarıyoruz. Mainz'ın en yüksek reytingli iki oyuncusunu Beşiktaş'a transfer edeceğiz. Burada yine eksik mevkileri göz önüne almamız lazım. O yüzden ilk alacağımız isim Amiri olacak. Sonrasında da burada sağ bek oyuncusunu alalım abi. Reytingi yetmiş yedi. Bu galibiyetin ardından Beşiktaş Werder Bremen'e de komşu durumda. Takım sayımızı da yaraladık arkadaşlar. Burada dört büyükler yoluna devam ediyor. Yine Bundesliga'dan Bayern Münih ve Borussia Dortmund gibi güçlü takımlar da var. Ama bayağı bir Bundesliga ekibini eledik. Yani burada gözüme çarpan bir tek Werder Bremen kalmış. Kendileriyle de maç oynadıkları için yalnızca üç takıma kadar düştüler. Süper Lig'dense dört büyükler dışında Gaziantep F K, Eyüpspor ve Kasımpaşa yoluna devam ediyor. Bakalım bu defa hangi ekibimiz gelecek? Çarkımızı bir kez daha çevirdik. Gelen takım Eyüpspor. Eyüp'ün de olası rakipleri Bayern Münih, Trabzon ve Kasımpaşa. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Okumuz dönüyor, sol aşağısı geldi. Ve o bölgede bulunan takım ise Bayern Münih. Yani Eyüpspor bir sürpriz yapıp Bayern Münih'i eleseydi çok sevinirdim arkadaşlar. Yine Stuttgart'tan aldığımız iki tane oyuncuyu da ilk on birimize ekledik. Şimdi maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan iki bir ile Bayern Münih oldu. Gerçekten başa baş bir mücadele olmuş. seksen birinci dakikada eşitliği yakalamışız. Ama seksen sekizde Bayern Münih galibiyeti almış. Bizim tek golümüz de Halil Akbunar'dan geliyor. Onların ilk golünü de ilk yarıda Musiala atmış. Eyüpspor'un en yüksek reytingli iki oyuncusunu bu defa Bayern Münih'e transfer ettik. Bayern Münih bu galibiyetle topraklarını bayağı bir genişletmiş oldu. Bakalım bu defa hangi ekibimiz gelecek? Çarkımızı bir kez daha çevirdik. Gelen takım Fenerbahçe. Burada Fenerbahçe'nin yalnızca iki olası rakibi var. Trabzonspor ve Werder Bremen. Bakalım hangi yöne doğru saldıracağız? Okumuz dönüyor, sağ aşağısı geldi. Ve o bölgede bulunan takım ise Werder Bremen. Ve Fenerbahçe Werder Bremen'e karşı ilk on birimize kimseyi ekleyemedik maalesef. Daha önceki aldığımız oyuncuların reytingleri ilk on birdekilerden daha yüksek değil. Ama eğer Werder Bremen'i de yenersek Bundesliga'dan yalnızca iki takım kalacak. O yüzden bu maç gerçekten çok kritik. Hemen simüle ediyoruz. Bakalım kazanan takım üç bir ile Fenerbahçe. Rahat bir galibiyet aldık. Yusuf En-Nesyri ikinci yarıda iki gol, ilk yarıda da bir gol atıyor. Hat-trick yapmış, şov yapıyor resmen. Werder Bremen'in ikinci yarıda bulduğu gol de işe yaramadı. Böylelikle Bundesliga'daki takım sayısı da ikiye düştü arkadaşlar. Werder Bremen'in en yüksek reytingli iki oyuncusunu Fenerbahçe'ye transfer ettik ama bunlar ilk on bire girebilecek düzeyde değiller. Bu galibiyetle birlikte Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'a da komşu oldu. Ve Werder Bremen'i de çarkımızdan sildik. sekiz takıma kadar düştük arkadaşlar. Bakalım bu defa hangi ekibimiz gelecek. Çark dönüyor. Gelen takım Kasımpaşa. Kasımpaşa'nın tek komşusu Bayern Münih olduğu için onlarla oynayacaklar. Kanalın sıkı takipçileri bilir ki Kasımpaşa'nın daha önce emperyalizm videolarında Real Madrid'i bile elemişliği var arkadaşlar. Yani böyle farklı enerjisi olan bir takım. O yüzden umudum var açıkçası. Bakalım Bayern Münih'e karşı neler yapacağız. Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan dört sıfırla Bayern Münih oldu. Bu defa bir sürprize izin vermemişler. İkinci yarıda penaltı kaçırmışız. Ama Bayern Münih rahat bir galibiyet almış gerçekten. Yine Kasımpaşa'dan Barak ve Brekalo'yu Bayern Münih'e transfer ettik ama ilk on bire girebilecek düzeyde değiller. Bu galibiyetin ardından Doğu bölgesinde yalnızca Bayern Münih ve Borussia Dortmund kaldı. Kasımpaşa'yı da çarkımızdan sildik. Bakalım bu defa hangi takım gelecek? Çarkımız dönüyor. Fenerbahçe geldi. Fenerbahçe'nin olası rakipleri arasında Trabzon, Beşiktaş ve Galatasaray var. Bakalım hangi yöne doğru saldıracağız. Okumuz dönüyor, sol aşağısı geldi. Ve o bölgede bulunan takım ise Gaziantep F K.
Ve Fenerbahçe Gaziantep F K'ya karşı kadro üstünlüğü tabii ki de Fenerbahçe'den yana. Ama S yirmi beş oyununda her an her şey olabilir arkadaşlar. Şimdi maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan takım üç iki ile Fenerbahçe oldu. Amrabat, Edin Dzeko ve Szymański atmış golleri. Burada ilk gol de Gaziantep F K'dan gelmiş Boateng'le. Yine seksen dörtte de bir gol bulmuşlar ama işe yaramıyor. Gaziantep F K'dan Maxim ve Okereke'yi de Fenerbahçe'ye transfer ettik ama ilk on bire girebilecek düzeyde değiller. Fenerbahçe bu konuda birazcık şanslı arkadaşlar. Yendiği rakiplerden hiç iyi oyuncular alamadı. Bu galibiyetin ardından Fenerbahçe Marmara ve Ege bölgesindeki tek takım oldu. Takım sayımız da altıya kadar düştü arkadaşlar. Süper Lig'den dört büyükler ve Bundesliga'dan Borussia Dortmund ile Bayern Münih kaldı. Bakalım nasıl olacak? Gerçekten sonucu kestirmek çok zor. Ve şimdi çarkımızı bir kez daha çeviriyoruz. Bakalım bu defa hangi takım gelecek? Çark dönüyor. Borussia Dortmund geldi. Dortmund'un olası rakipleri Galatasaray ve Bayern Münih. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Okumuz dönüyor. Sağ yukarısı geldi. Ve o bölgede bulunan takım ise Bayern Münih. Bizim için çok iyi oldu. Ve Borussia Dortmund Bayern Münih'e karşı zaten iki Alman ekibi kalmıştı. Onlar da birbirlerine karşı oynayacaklar. Yani bir tanesi bu maç sonunda elenecek arkadaşlar. O yüzden şansımız yaver gitti açıkçası. Bakalım sonuç ne olacak, bu maçı da kestirmek çok zor. Almanya'nın en güçlü iki takımı karşı karşıya. Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan iki bir ile Bayern Münih oldu. Burada yetmişinci dakikada atmışlar golü. Onlar da son anda almış galibiyeti. İlk golleri de Kim Min-jae'den geliyor. Borussia Dortmund'un ikinci yarıda bulduğu gol işe yaramamış. Yine Borussia Dortmund'dan Sergei Guirassy ve Kobel'i Bayern Münih'e transfer etti. Bayern Münih bu galibiyetin ardından Galatasaray'a biraz daha yaklaştı. Ve Borussia Dortmund'u da çarkımızdan sildik. Bakalım bu defa hangi takım gelecek. Çarkımız dönüyor. Trabzonspor çıktı. Onların da olası rakipleri Bayern Münih, Beşiktaş ve Fenerbahçe. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Okumuz dönüyor. Sol aşağısı geldi. Ve o bölgede Fenerbahçe bulunuyor. İki Türk takımı karşılaşacak. Ve Fenerbahçe Trabzonspor'a karşı Trabzon'un ilk on birine Florian Wirtz ve Jonathan Tah'ı da ekledik. O yüzden çok başa baş bir mücadele olacak. Eğer Fenerbahçe kazanırsa bu iki yıldız oyuncuyu da kadrosuna katacak. O yüzden çok kritik bir maç. Şimdi simüle ediyoruz. Kazanan üç bir ile Fenerbahçe. Burada daha önceden Fenerbahçe'ye transfer ettiğimiz iki oyuncu da gol atmış ilginç bir şekilde. Diğer gol de aynı oyuncudan geliyor. Gerçekten Fenerbahçe yeni transferleriyle aldı turu. Trabzon'un tek golünü Savic atmış ama işe yaramıyor. Trabzonspor'un iki yıldız oyuncusu Florian Wirtz ve Jonathan Tah'ı Fenerbahçe'ye transfer etti. Fenerbahçe bu galibiyetle birlikte Bayern Münih'e de komşu durumda. Ve haritamızda yalnızca dört takım kaldı. üç büyükler ve Bayern Münih. Burada bakalım üç büyükler güçlerini birleştirip Bayern Münih'i eleyebilecek mi? Burası gerçekten çok kritik. Şimdi çarkımızı çevirdik. Bakalım hangi takım gelecek? Bayern Münih mi Fenerbahçe mi? Tam ortada ama Bayern Münih çıktı.
Bayern Münih diğer üç takımımıza da komşu durumda. Bakalım hangi yöne doğru saldıracaklar. Okumuz dönüyor, sol aşağısı geldi. Ve o bölgede bulunan takım Galatasaray. Çok zor bir maça çıkacağız. Ve bu haritanın belki de şu ana kadarki en zor maçı Galatasaray Bayern Münih'e karşı. İlk on birimize Leroy Sané'yi de ekledik. Onun dışında kaleci ve stoper mevkilerinde de yeni aldığımız oyuncular var. O yüzden ümidim var açıkçası arkadaşlar. Yani sonuçta bizim kadromuzda da Osimhen ve Leroy Sané bulunuyor. Her an her şey olabilir. Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan iki sıfırla Galatasaray. Çok rahat bir galibiyet alıyoruz. İlk yarıda bir de penaltı kaçırmışız. Gabriel Sara atmış. İkinci yarıda da sahneye Gabriel Sara çıkıyor ve bize galibiyeti getiriyor. Bayern Münih'e gol bile attırmadık. İnanılmaz bir sonuç gerçekten. Çok ama çok zor bir maçtan galibiyetle ayrılmayı başarıyoruz. Şimdi Bayern Münih'ten iki yeni oyuncu alacağız ama bunu eksik mevkilere göre yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Santrafor'da zaten Victor Osimhen var. O yüzden Harry Kane'i almayacağım. Öncelikle bir Jamal Musiala'yı alalım. Sonrasında da defansif orta sahaya Joshua Kimmich'i transfer ediyoruz. Ve haritada yalnızca üç takım kaldı. Galatasaray, Beşiktaş ve Fenerbahçe. Özellikle Fenerbahçe ve Galatasaray'ın ilk on birlerinde bayağı iyi oyuncular var. Yeni transferleri bayağı bir güçlüydü. Bakalım sonuç ne olacak, gerçekten çok merak ediyorum. Bu arada bu turda karşılaşacak olan iki takımdan kazanan finale yükselecek. Maç yapmayan takım ise direkt olarak finale yükseliyor. Ve şimdi çarkımızı çevirdik. Gelen takımımız Fenerbahçe oldu. Burada Fenerbahçe Galatasaray'da komşu ama gelme ihtimali yüksek olan takım Beşiktaş. Bakalım hangi yön gelecek? Okumuz dönüyor, aşağısı geldi. Ve o bölgede bulunan takım ise Beşiktaş. Ve Fenerbahçe Beşiktaş'a karşı Fenerbahçe'nin ilk on birine Jonathan Tah ve Florian Wirtz'i de ekledik. O yüzden kadro üstünlüğü bir tık onlardan yana. Ama derbilerde her an her şey olabilir arkadaşlar. O yüzden sonucu kestirmek çok zor. Bakalım neler olacak. Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan üç sıfırla Fenerbahçe. Yusuf En-Nesyri iki gol atmış. Son gol de Edin Dzeko'dan geliyor. Burada rahat bir galibiyet almışlar açıkçası. Beşiktaş skor üretememiş. Beşiktaş'ta Rafa Silva ve Ciro Immobile'yi de Fenerbahçe'ye transfer etti. Ve haritamızda yalnızca iki takım kaldı. Galatasaray ve Fenerbahçe. İki takım da gerçekten şu ana kadar bayağı bir galibiyet aldı. O yüzden hangisi kazanırsa hak edecek diyebiliriz. Ve final maçında Galatasaray Fenerbahçe'ye karşı iki takımın da kadrosu inanılmaz denk. Galatasaray'da Musiala ve Joshua Kimmich var. Onun dışında stoper ve kaleye de birer takviye yaptık. Yine Sané ve Osimhen de mevcut kadrodaki isimler. Fenerbahçe'de ise Florian Wirtz ve Jonathan Tah bulunuyor arkadaşlar.
O yüzden her an her şey olabilir. Sonucu kestirmek çok zor. Bakalım neler olacak. Maçımızı simüle ediyoruz. Kazanan üç bir ile Galatasaray. Barış Alper Yılmaz iki gol atmış. Diğer gol de yeni transferden geliyor. Burada Fenerbahçe'nin Diego Carlos'la bulduğu gol işe yaramamış. Galatasaray bu maçı da kazanmayı başardı. Ve haritanın tek hakimi gördüğünüz gibi Galatasaray. Gerçekten hak ettiler diyebiliriz. Fenerbahçe de çok iyi mücadele etti. Ama Galatasaray özellikle Bayern Münih'i yendikten sonra farkı bayağı bir açmıştı. Ve Süper Lig'i temsilen bütün haritanın da sahibi olmayı başardılar. Böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. sekiz bin abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Gerçekleştirdiğimiz rebuildlerde yorumunuza videomuzda yer verdiğimizde unutmadan söyleyelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.